Merhaba arkadaşım boz eşek. Ne yapıyorsun? Bak bugün hava çok güzel. İstersen gel biraz yüzelim, olur mu? Hoppa. Ne güzel yüzülüyor, ne güzel yüzülüyor. Hava çok güzel.
Ben giremeyeceğim. Aa, oradaki ot mu? Oo, ne güzel otmuş bu ya. Of of of. Ne güzel ot bu ya. Çok tatlıymış.
İşin gücün yemek ya. Gelip şurada biraz yüzsene ya. Kirlerinden paslarından arınırsın biraz. Boz eşek. Belki beyaz eşek olursun. Rengini değiştirirsin. Girsene biraz suya. Ana şu balık mı ne? Ne güzel balık. Beyaz beyaz pullu balık. Nereye kaçtın, gel bakalım buraya. Yeşil arkadaşın olsun senin, gel buraya. Ama balık kaçma kaçma, gel gel. Gel seni boz eşeğe götüreyim, gel. Ama boz eşek görünmüyor ya. Gözlerden kayboldu. Nereye gitti bu? Aman şuraya çıkayım hemen. Kayboldu gözlerden bir anda ya. Acele etmeliyim, acele etmeliyim, acele etmeliyim. Neredesin boz eşek? 2 dakika bir yüzeyim dedim. Hemen gözden kayboldu ya. Kaçırdılar mı acaba? Ne var burada taşın arasında? Kertenkele mi var? Böcük mü var? Aa, bir şey yokmuş. Ana boz eşek.
Vallahi otun tatı da hiç güzel değilmiş ya.
Ya eşek hoşaftan ne anlar ya? Sen ne anlarsın ottan, samandan? Önüne ne koyarlarsa yersin, ancak karnını doyurursun. Hayret bir şeysin. Gel bakalım peşimden. Bak sana bugün güzel bir haber vereceğim. Geçen hani bir Niloya diye bir kız vardı ya.
Evet.
Bak bugün gel seninle beraber onu ziyarete gidelim. Özlemiştir bizi. Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım. Aha geldik galiba, şu evde. Evet. Evet burası. Burası. Yaşasın yaşasın. İşte bulduk.
Acaba Niloya'nın da eşeği var mıdır?
Vardır vardır. Fahri amcaydı galiba onun babası. Onların da bak güzel çiftlik evleri var. Burada onların hayvanları vardır. Muhtemelen vardır. Evet. Evet. Biraz agresifim. Recep abiden öğrendim bunları. Biraz sert giriş yaptım ama olsun. Merhaba Fahri amca, kolay gelsin. O Fahri amca da bizi duymadı hiç ya. Hiç de dikkat de çekmiyorum bak. Hayatımda belki ilk defa görüyordur böyle yeşil kulaklı, yeşil bir canavar. Hiç ses yapmadı. Neyse biz şöyle biraz... Ya Niloya biraz gezip dolaşıp bakalım. Niloya nerede ya? Niloya! Niloya, Niloya! Neredesin güzel kız? Niloya, Niloya! Neredesin? Neredesin? Of, of. Ay düştüm ya. Düştüm. Boz eşek kafayı...
SHREK.
SHREK neredesin?
Aa, Niloya çağırdı. Boz eşek. Duydun mu sen de? Aa!
Aa,
SHREK orada. SHREK ben geldim.
Teşekkür ederim Niloya. Nasılsın? Seni çok iyi gördüm.
Ya Niloya bizi hiç sormuyorsun ya. Küstüm sana bak. Arabanıza binmem. Bisikletin de zaten eskimiş.
Niloya, biz seni çok özledik. Boz eşekle görelim istedik. Gelmişken biraz gezelim. Aa, minnoş, minnoş yerinde duramıyorsun kızım bak. Yoldan çıkma, adamını hasta etme. Geldik olduk minnoş. Geldik olduk. Bakalım Niloya ne yapıyor? Niloya buralarda da, evet evleri burası. Aha! Ay! SHREK dostum da burada. Niloya, boz eşek. Merhaba, ne haber? Heyecandan arabayı da çarptım ya. Minnoş, seni şöyle müsait bir yere park edeyim bakayım. Güzel insanlar, güzel dostlar.
Aa Recep abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şu arabayı bir park edeyim bakayım. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Minnoş sen burada dur, akıllıca dur, tamam mı? Sakın bir yaramazlık yapma. Oo, güzel insanlar, güzel dostlar. Ne haber? Boz eşek, sana da merhaba.
Merhaba Dombili abi.
Oo, sen espri de yapıyorsun ha. Dombili abine espri yaptın ha. SHREK, ne haber dostum, görüşmeyeli? İyi misin? İyiyim, iyiyim Recep abi, iyiyim. Niloya ne var ne yok? Etrafta şöyle ben... Aa, ne ilginç bu traktör bu ya. Lastik tekerleri falan hiçbir şey yok. Demirden yapılmış bir traktör. Ben şunu bir çalıştırıp bir deneyeyim bakayım ya, biraz gezeyim şurada. Brrrr. Nasıl da gidiyor be. Bak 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 bak. Bak nasıl... Oo, çitleri de kırdık. Fahri amca kızmasa bari bize. Ulan hayatımda ilk defa böyle demirden araba görüyorum be. Bunun tekerleri de patlamaz hiç. Güzel. Şuradan aşağıya bir sahile ineyim bakayım. Nasıl bir traktörmüş bu. Evet. Çok, çok kullanışlı değil gibi sanki bu ya. Bunu süs için mi aldınız siz buraya? Evet. Oo, oo. Az daha taklatıyordum ya. Bu traktör dönmüyor bak. Buradan inemeyeceğim galiba. Neyse geri. Oo, turbosu da varmış. Turbosu varmış. Vallahi billahi bir demir yığını gibi eski parça bir araç ama nitro, turbo her şey var. Ana Minnoş. Minnoş nereye gittin Minnoş? Minnoş kızım. Neredesin? Boz eşek. Benim Minnoş nerede? Allah Allah. SHREK. Niloya.
Acaba beni kıskandı mı ya? Traktöre bindim diye bana kızdı mı Minnoş? Kız Minnoş! Neredesin? Aman aman Allah'ım yarabbim. Evet dostlarım gelin bakalım. Gelin siz şöyle biraz gezdireyim gelin. SHREK dur ben süreceğim oraya. Dur sen yukarı bin. Hadi bakayım hadi hadi.
Oley! Recep abim beni gezdiriyor.
Gezdiririm ben gezdiririm Niloya hadi bakalım. Boz eşek sen de atla hadi atla atla. Atla bekleme. Dikkat edin. Sakın düşmeyin. SHREK o ne la? O nasıl oturuş öyle? Kaka mı yapıyorsun ne yapıyorsun ha? SHREK dikkat et boz eşek düşmesin. Tamam Recep abi tamam sen devam et. Boz eşek şu anda nalları dikti yatıyor. Aman dikkat edin bak. Düşmeyin ha. Düşerseniz... Boy, boy. SHREK gitti. SHREK dostum. SHREK geliyorum geliyorum. SHREK. Atla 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 SHREK hadi. Hadi dostum hadi. Ya küstü bana ha, orada bekliyor. Duymuyor mu beni ya? SHREK atla dostum. Tamam şimdi seni yanıma alacağım. Nilo'ya kasaya bindireceğim tamam mı? Boz eşek de bir oraya bir oraya gidiyor ya. Hayvancağız mahvoldu ya. Hadi bakalım. Şimdi şöyle biraz güzel bir gezinti yapalım arkadaşlar. Güzel dostlarım. Sizinle güzel bir vakit geçiririz inşallah. Boz eşek nalları mı diktin? Kafan kulakların sağdan soldan çıkıyor. Ne oluyor?
Oley bembeyaz dünya otlar.
Kafayı mı yedin dostum sen ya? Ne sayıklıyorsun ya? Allah Allah. Lan, lan motosikletliler. Bak. Bak bir lan adamı hastetme. Doğru düzgün git yolda. Oo, Şimşek kardeşim de gelmiş. Break. Şimşek merhaba. Ne haber dostum?
İyiyim, sen nasılsın Recep abi?
Eyvallah lan şu adam ana hareket çekiyor bak motor. La bak la oğlum. Güngören'in Ayboğan Recep derler bana. Adamı hastetme alırım ha, alırım motorunu elinden. Lan, lan in aşağı git motoruna bin kardeşim ya. Bedava arabaya bindin. İn aşağı. Bak bak in aşağı. Ha böyle işte. Recep abine takılmayacaksın, kafa tutmayacaksın. Bak bir tanesi daha. Ulan adamı hastetmeyin. Şurada adam akıllı dostlarımla biraz gezinti yapayım dedim.
Ya bu çakma şimşekler de her yerde ya.
Ya onlar sana özenmişti herhalde.
Neyse olur, güzel şeyler taklit edilebilir. Taklitler aslını yaşatır. Şimşek dostum. Evet. Boz eşek. Keyfin yerinde mi? Niloya, boz eşeğe iyi bak. Tamam mı?
Tamam bakarım ben boz eşeğe.
Hadi bakalım şöyle gezintimize devam edelim. Sahilden doğru yolumuza devam edelim. Bak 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 bak. Ulan siz bir bitmediniz gitti lan. Bir bitmediniz gitti bak. Alırım altıma ha. Bak kaza yaptırdı bana. Terbiyesiz herif ya. Ulan bak yakalarsam seni var ya. Bak şimdi yakalarsam kaçma lan. Kaçma. Şimşek takip et şunu Şimşek. Bana yardım et.
Ben takip ediyorum.
Tamam bak onu ileride yakalarsam var ya. Eşek sudan gelene kadar döveceğim. Pardon, boz eşek sudan gelene kadar döveceğim. Sevgili arkadaşlar, ikinci bölüm yarın sabah saat 8'de. Evet, nereye gitti onlar? Yoklar değil mi? Var ya o motosikletli çocuklar bizi takip ediyordu var ya. Kaçmasalardı tokatlayacaktım. Eşek sudan gelene kadar dövecektim. Bu arada bizim moz eşek yolda kayboldu herhalde, düştü. Ya da acıktı başka yerlere. Hadi atlayın bakayım, atlayın. SHREK gel yanıma hadi gel. Niloya dikkat et. Düşme kızım, tamam mı? Evet bakın arabam nasıl? İlginç değil mi? Niloya ilginç mi kızım?
Evet ilginç. Bu silah da ne?
Evet o öyle bir aksesuar. Neyse sen ona çok fazla dokunma. Tehlike saçabilir etrafa. Sadece tutun tamam mı, düşmemek için.
Tamam ben tutuyorum. Buradaki tetik ne acaba?
Aman aman aç bir bak, bir yerlere dokunma, sadece tut. Evet şimdi gidelim bakayım şuradan, size bir sürpriz yapacağım şimdi. Bakın hayatınızda görmediğiniz bir arabaya bindirdim. Şimdi bu arabayla size bir sürprizim var. Bakalım. SHREK sen böyle sürprizleri sever misin? Severim Recep abi. Seninle hele sürprizlere bayılırım. Senin olduğun yerde sürpriz... Oo Recep abi! Recep abi! Bu araba suda gidiyor Recep abi. Brrrr. Dedim ya size, benim sürprizim bu.
Az kalsın ölecektik ya. Recep abi sen ne yaptın?
Niloya bak nasıl, güzel mi? Denizin üstünde giden araba.
Ay üstüme hep su geliyor ya.
Gelsin gelsin. Korunursun, merak etme. Bak çok zevkli. Denizde daha önce hiç böyle arabayla gittiniz mi? Gemiyle gitmiş olabilirsiniz. Botla gitmiş olabilirsiniz. Kayıkla gitmiş olabilirsiniz. Benim arabam gibi arabayla daha önce gitmemişsinizdir. Gittin mi SHREK?
Hayır Recep abi, gitmedim. Teşekkür ediyorum. Bak.
Bak kafa tutmayın lan bana. Beyt. Yakalarsan bak.
Recep abi sıkayım mı şunları teknesine?
Aman aman Niloya aman. Arıza istemiyorum. Arıza istemiyorum lütfen. Akıllıca dur orada. Zevkini çıkart. Bak şu önümden giden bana artistlik yapıyor. Bak ya adamı hasretme. Evet bu kadar gezinti yeter. Biraz dinlenelim değil mi? Hadi bakalım. Hoppa. Ya kayya tosladık. Vallahi billahi kayya tosladık. Şuradan şöyle bir çıkayım bakayım. Hoppa. Şöyle biraz dinlenelim. Biraz sonra tekrar şey yaparız. Otururuz orada. Nasıl manzara güzel değil mi? Deniz havası iyi geliyor insana.
Evet güzel.
Ben şöyle etrafa bir kolaçan edeyim bir bakayım ben. Tanıdık falan var mı? Beyt. Eşek orada. Voleybol mu oynuyor ne? Beyt.
Koş koş Recep abi, şurada bir şey var.
Ne oldu? Ne oldu Niloya? Ne var Niloya? Çok hızlı. Ne var?
Pembiş bir tane balina gördüm şurada.
Allah Allah. Hiç pembe balina olur mu ya? Sen yanlış bir şey görmüş olmayasın.
Recep abi hazır altında denizde giden araba var da bakar mısın?
Tamam ben bir bakıp geleyim. Siz burada dikkat edin. SHREK, Niloya sahip ol. Sakın bir yere ayrılmayın. Tamam şuradan. Nereden girecektik aşağıya? Şöyle. Şu aradan geçeyim. Şu aradan geçeyim. Evet. Niloya da nereden gördü ya? Koca deniz pembiş. Pembiş. Balina mı olurmuş ya? Kafayı mı yedi, ne yaptı ya? Bakayım şöyle bir dolaşayım bakayım. Var ya ilginç bir şey yani. Ben de hayatımda ilk defa duyuyorum pembe balina. Buralarda da ilk defa balina lafını duyuyorum. Ya burada balina yok da. Kesin Niloya yanlış görmüştür. Ya da bana şaka yapıyordur beni gezdirmek için. Evet şu arabanın üstüne çıkayım bakayım, biraz da dolaşayım etrafta bakayım görebilecek miyim? Yo. Allah Allah. Ya Niloya boş yere beni uğraştırıyorsun kızım be. Yok yok. Hiç balina olsa böyle mi olur? Yüzer burada. Yüzgeçleri ortaya çıkar. Yok. Biraz aşağıya bakayım. Nefes.
Boğulacaktım ya. Tekne nereye gitmiş tekne? Acaba tekne de benden kaçıyor. Tekne mi o, araba mı? Tekne araba, araba tekne. Oh. Ay. Biraz şöyle bir göremedim ya. Ya Niloya benim niye boş yere uğraştırıyorsun kızım be? Biraz daha dolaşayım bakayım. Şimdi bulamadım desem üzülecek kızcağız. İyice araştırayım. Oo, buldum. Buldum. Niloya doğru söylüyormuş be. Kim? Örümcek abimizin silahı çok işe yarıyor ha. Ah bak. Bak buldum onu, yakaladım. Yakaladım şimdi. Çıkartayım mı la? Niloya da görsün bakayım. Niloya da ne gözü varmış ya. Suyun altını birden görüyor. SHREK görememişti. Tabii Shrek'in gözleri havaya bakıyor galiba. Niloya, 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 Niloya. Sende ne güzel gözler varmış. Pembiş pembiş balinayı nasıl gördün Niloya? Niloya, Niloya. Pembiş balinayı nasıl gördün Niloya? Niloya, Niloya, la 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 la. Böyle la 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 Niloya. Neredesiniz Niloya? Evet, evet şurada gördüm, gördüm, gördüm. Şuradan bir sahile çıkartayım bakayım. Bu nasıl bir balinaymış ya? Nasıl bir balinaymış bu ya? Allah Allah. Evet, evet. O lan arabayı da zorluyor arkadaş ya. Bizi suya geri çekiyor neredeyse. Ama hiç canlı gibi durmuyor ya. Canlı gibi durmuyor hiç.
Oley Recep abi, balinayı bulmuşsun.
Evet kızım buldum. Bak, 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 bak. Buldum, buldum. Oo, nerede bu? Suyun altında mı? Bakayım duruyor mu? Evet duruyor, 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 duruyor. Niloya gördün mü kızım? Niloya gördün mü?
Gördüm gördüm. O balina çok güzel, pembiş pembiş.
Evet, pembiş. Ama hayır. Bakayım şuna yakından.
Aa, ya bu balonmuş ya. Arkadaşlar, pembiş balina değilmiş. Bu şişme bir balon balıkmış. Niloya.
<laughs> Balonmuş.
Ağlama abi.
Ağlama ağlama. Yani sana getireyim dedim ama değmezmiş. İçi hava dolu. Gereksizmiş. <laughs> Ben de çok sevinmiştim büyük bir balina yakaladım diye ama balonmuş. Yani balon bir sürpriz oldu sizin için. Üzme canını. Ağlama. Kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Kızım Niloya ağlama.
<laughs> Balonmuş.
Tamam tamam, bir dahakine sana daha büyük, daha pembiş bir balon olmayan pardon balina bulup yakalayacağım, tamam mı? Break.
Oley, Recep amcam bana balina yakalayacak. Oley, hem de pembiş.
Niloya ayaklarını çek yukarı. Çek yukarı ayaklarını. Arabanın altında havasın diye biraz delik açmıştım. Sen de oradan aşağı sarkmışsın. Çek ayaklarını. Break. Break. Şuraya bak. Rambo gibi durmuş yukarıda. Oğlum savaşa mı gidiyoruz lan? Break. Adam akıllıdır. <laughs> Bak bak. Adam vuracak sanki. Şuna bak ya. Evet. Niloya bugünlük yeter bu kadar. SHREK dostum dönüyoruz. Dikkat et. Evet. Güzel bir vakit geçirdik değil mi?
Evet, çok güzeldi.